Türkiye Cumhuriyeti'nin Kültür ve Turizm Bakanı kendisi Türkiye'nin en önemli turizm patronlarından biri. Dolayısıyla o kendi tesisleri başta olmak üzere oraları tahsis edebilir. Bunu şunun için söylüyorum. Bir anda Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarını bu iş için tahsis etmek ve oradaki çocukları dışarı çıkarmak ve eğitimi de durdurmak alınabilecek en yanlış kararlardan biri. Bilime her zamankinden fazla ihtiyacımız olduğu, bilime her zamankinden daha sıkı sıkı sarılmamız gerektiği bu dönemde bilim kuruluşlarını kapatmak, okulları tatil etmek alınabilecek en akılsızca kararlardan biri. Bunun mutlaka bir an önce gözden geçirilmesi lazım. Ve buradan bir önerim daha var. Bakın bütün illerimizdeki, yani depremden zarar görmemiş illerimizdeki İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere oralardaki mühendislik ve mimarlık fakülteleri öğrencilerini bir şekilde teşkilatlayıp afet bölgesine gönderip orada yerinde eğitim almaları için hızla acil programlar tertiplenebilir. Jeofizik mühendisliği, jeoloji mühendisliği, maden mühendisliği neyse ilgili bütün dallarda ama en başta da mimarlık ve mühendislik fakültelerinde gidip orada incelemeler yaparak hocaları böyle küçük küçük gruplar oluşturup oralarda alanda çalışma yaparlarsa al sana eğitimin tillahı işte. Bunun bir an önce bu saydığım alanlardaki fakültelerin yöneticileri tarafından bir şekilde naçizane bir öneri olarak değerlendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Mühendislik, mimarlık fakülteleri, jeofizik, jeoloji mühendisliği, yer bilim alanında faaliyet gösteren bütün üniversitelerin belki de bu öğretim yılının geri kalan kısmını taze taze oradaki enkazların başında eğitim almak üzere oralara sevk edilmesi gerektiğini de bir öneri olarak sunmak istiyorum.